Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere annenizle ilgili sorun yaşıyorsanız, aranızda sorun problemler varsa bunların kalkması için yapılacak olan işlemleri anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra annenizin de adını, doğum tarihini, anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bu kağıdı bir yere toprağa gömün. 20 gün içinde güzel sonuçları göreceksinizdir kardeşim. Ve bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazdığınızda hepinize ücretsiz yıldızname bakımını sağlıyorum. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüp kalkması için gerekli olan işlemleri sizlere anlatıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın arkadaşlar. Ücretsiz yıldızname bakımında bulunun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereketinizin açılması için bir işlem tarif edeceğim. Bu yaptığımız işlem bereketinizin açılması ve her şeyin olumlu ve güzel gitmesi, çok para kazanmanız için yapılacak olan bir işlem. Şimdi buraya nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz şuraya. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayardan, printer'dan çıktı olarak alın. Bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde güzel ve olumlu sonuçlar alacaksınızdır. Ama bunu yapmadan önce ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bakımınızı yapalım. Üzerinizde büyü, muska, olumsuzluk ne varsa ona göre bir yol gösterelim. Ne gerekiyorsa yapacağız. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz ve ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıyorum. Allah'a emanet olun.